Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 45. sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Burada bir algoritma verilmiş. Tablo üzerinde bu algoritmayı sırayla uygulamamızı istiyorlar. Başlangıç noktamız ise halkanın içinde bulunan nokta. Bu noktadan başlayarak sırayla tüm komutlarımızı uygulayacağız. Cinali başlangıç noktamız, bayrak ise bitiş noktamız. Şimdi gelin beraber algoritmamızı uygulayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane aşağı kod bloğu arka arkaya kullanılmış. Biz de bunu tek seferde çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kullandığım kod bloklarının üzerini çiziyorum. Böylelikle nerede kaldığımı görebilirim ve yanlış yapmam. Bir tane sol kod bloğu, 1, 2 tane çapraz. Kaldığım noktadan devam ediyorum. Dikkat edin, kaldığınız noktayı unutmayın. Bir tane sol kod bloğu. Kullandıklarımın üzerini çiziyorum. Her zaman size böyle yapın. Böylelikle dikkatiniz artacaktır. 1, 2 tane çapraz ama bu sefer aşağı yönde. Bir tane sol kod bloğu. 1, 2, 3, 4, 5 tane yukarı kod bloğu. Bakın arka arkaya kullanılmış. Biz de arka arkaya çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi kullandığım kod bloklarının üzerini çiziyorum. Bir tane sağ kod bloğu. Bir tane, pardon iki taneymiş. İki tane aşağı yönde çapraz. 1, 2. Bir tane sağ kod bloğu. Bir tane, pardon, iki tane yukarı yönde çapraz. Burada kalmıştım. 1, 2. Ve son kod bloğum sağ kod bloğu ve başlangıç noktama geri geldim. Gördüğünüz gibi bu bir papyon resmi. Siz de papyonuzu doğru bir şekilde oluşturduysanız artık onu boyayabilirsiniz. Uygulamamız tamamlanmıştır. Hoşça kalın.